bin dokuz yüz otuz üç yılında Çaycuma'ya bağlı Kahvecioğlu köyünde, yani Cumhuriyet'in onuncu yılında ben dünyaya geldim. İlk öğrenimi Kahvecioğlu Köyü İlköğretim Okulu'nda bitirdim. Daha sonra bin dokuz yüz elli üç elli dört yılında Kastamonu Gölköy Enstitüsü'nü bitirdim. altı yaşında iken, beş veya altı yaşındayken annem, babam, dedem ağlıyordu. Köyün büyükleri, köyün ileri gelenleri köy konu konusu odasında, köy meydanında toplanmışlardı. Niye ağladıklarını, niye hayıflandıklarını pek anlayamıyordum. Onlar ağlarken ben de çocuksu duygularla ben de ağlıyordum. Atatürk öldü diyorlardı. Ve bazıları da hayır, Atatürk ölmez diyordu. Ben de anlamını bilmeden büyüklerin beraber sürekli ağlıyordum. Ve daha sonra ilkokula gidince ilk gördüğüm Mustafa Kemal Atatürk'ün portresi okulun salonunda asılıydı. Onun resmini görünce ilk defa bir resim görüyordum. Hayran kalmıştım. Böylece Atatürk hayranlığı bende oluştu. İlkokul kitaplarında Atatürk ve İsmet Paşa ayrılmaz iki silah arkadaşının bende böyle bir sevgi oluştu ve bu sevgi yumağına dönüştü. Daha sonraları bin dokuz yüz elli üç elli dört yıllarında aklımda kaldığına göre Atatürk'ün, Gazi'nin Edne, Etnografya'daki cesedi, naaşı Anıtkabir'e e, taşınıyordu. O zaman Görköy'de okuyordum ve okul müdürümüz İsmail Safa Güner, Allah rahmet eylesin, on Kasım'da e, ve Atatürk'ün Anıtkabir'e naklindeki bütün gazeteleri okula getirdi. Biz de paramızla o zaman e, o gazetelerden birer ikişer tane aldık. Yani şu anda bu sergide görmüş, görmüş olduğunuz gazetelerden
altmış üç. altmış üç yılında.
mesela şu gördüğünüz Milliyet Gazetesi on Kasım bin dokuz yüz altmış üç yılında on Kasım'ı anlatıyor. Bunun gibi bin dokuz yüz altmış dört yılında böyle bir gazete var.
altmış dört şurada devam.
Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün, bu da bin dokuz yüz altmış dört yılında. Yani burada her çeşit gazetede, gazeteler, yani gazete ayrımı şey yapmadım. Benim için Mustafa Kemal, onun görüntüleri, onun fikirleriydi. Basında yer alması. Burada bin dokuz yüz elli dört yılında ait gazete var. Yani elli beş yıllık gazete de var. Hassatında <clears throat> burada alan dar olduğu için alan dar olduğu için daha evde Atatürk'le ilgili gazeteler, dergiler, mecmualar, fotoğraflar var. Bunları on yıldan bugüne dek herhangi bir okulda ve A D D'nin bu salonunda açmayı düşünüyordum. Yaşlılığım neden olsa gerek bunu göze alamıyordum. Bu yıl, gelecek yıl şeklinde hep oyalanıyordum. Bu sene iki gün önce ülkemizin nereye varacağı, ne oluyor? Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet, laik Türkiye Cumhuriyeti nereye gidiyor? Atatürk'ün kaleleri bir bir fethedilirken Atatürkçülük sanki elli yılın ülkemizin geri kalmışının fotoğrafını e, Cumhuriyete ve Atatürk'e, İsmet Paşa'ya aktarıyorlar. İşte bunlardan esinlenerek kesin kararımı verdim. Burada bu sergiyi açmış bulunuyoruz. Bu serginin bana açılmasında Atatürk Düşünce Derneği Başkanı Fuat Kalaycı, Yönetim Kurulu üyeleri ve yine Yönetim Kurulu'ndan Hoca hanım, isminizi Günseli Hoca, Günseli Türk Yılmaz ve Müjgan Sağtekin sağ olsunlar.
Günseli Türk Türk Yılmaz. Sağtekin.
Bir iki günden beri burayı onlarla birlikte düzenledik. Yarından itibaren de bu serginin Çaycuma halkına, öğrencilerimize bir hafta süreyle açık bulunduracağız. Böyle karınca kadarınca çam sakızı çoban armağanı öğrencilerimize, insanlarımıza bugün daha da çok Mustafa Kemal Atatürk, onun fikirlerine ve onun düşüncelerine muhtaç olduğumuz bir durumda, bir noktada olduğumu ben hissediyorum. Böylece Mustafa Kemal Atatürk'ü düşüncelerini savunmak, laik çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet sonsuza kadar korumak hepimizin, her tür genç, Türk gencinin, her öğretmenin, her insanın mesleği ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti'ni sonsuza kadar yaşatmak azmindeyiz.